Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patates köftesi yapacağız. Çocuklar bayılacaklar buna, emin olabilirsiniz. Üzerinde gülen suratlar olan, emojiler olan son derece lezzetli ve sağlıklı harika patates köfteleri yapacağız. Malzemelerimizi saymak istiyorum. 4 tane haşlanmış patatesim var. Ben patateslerimi haşladım. Sıcakken ezicimle ezdim. Şu anda soğudu, bekliyor. Bir yumurtam var. Biraz una ihtiyaç olabilir veya galeta unu olabilir veya normal un, hangisi olursa. Tuz, karabiber. Bunun dışında başka bir malzemeye ihtiyacımız yok. Çok güzel patates köfteleri yapacağız. Hem de fırında pişecek. Etin, tavuğun yanında bir sebzeyle beraber çok şık, çok sağlıklı, güzel garnitürler elde edeceğiz. Hadi yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, haşlanmış patateslerim burada. Şimdi bunun içine biraz tuzumu ilave ediyorum. Çok fazla değil çünkü ben biraz tuzla haşladım. O yüzden tuzu çok fazla koymuyorum. Biraz karabiber ilave ediyorum. Yeterli bu kadar. Çok fazla olmasına gerek yok. Bir yumurtamı koyuyorum şimdi içine. Kırmıştım daha önce. Öncelikle bunları güzelce bir yoğuruyorum. Dediğim gibi patateslerimi ben haşlamıştım. Şu anda soğudular. Ezicimden geçirdim. Soğuk olmasında fayda var. Çok sıcakken çok istediğim kıvamda olmuyor. O yüzden siz de sabahtan haşlarsanız öğlen ya da akşama doğru birkaç saat bekledikten sonra harika soğumuş patates pürenizden köftelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi bakıyorum. Öncelikle yumurtayla yoğuruyorum ki galeta unu veya normal un ne kadar az koyarsanız o kadar kârdır aslında baktığınız zaman. Ben yoğurdum. Yani hiç bile koymayabilirim. Ele yapışan bir hamur değil. Ama birazcık galeta unu çok güzel bir gevreklik veriyor. O yüzden bir kaşık şöyle üzerine gezdirerek dolu bir kaşık galeta unu ekliyorum. Bu kadar yeterli. Tekrar yoğuruyorum. Ve sonra iki yağlı kağıt arasına koyup hamurumu, patates hamurumu açacağım. Sonra da bir bardakla ya da eğer daire şeklinde bir kalıbınız varsa onunla birlikte kesip emoji haline getireceğiz. Önce patatesimi şu şekilde elimle bastırarak yağlı kağıdımın üzerine yaydım. Sonra üzerine başka bir yağlı kağıtla kapatıyorum. Güzelce bastırıyorum ve merdanemle çok ince olmayacak şekilde üzerindeki parmak izi olan şeyleri, çıkıntıları düzlüyorum. Şöyle bastırmadan üzerini merdanemle gezdiriyorum.
Hamurumu büyütmüyorum. Kalın olması gerekiyor. Çok ince olursa çünkü kötü olur. Şurada iz kaldı. Şimdi bunları şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi tam şu kalınlıkta 1,5 milim gibi çay bardağıyla veya bir kalıp yardımıyla yuvarlak kesiyorum. Şöyle bir kalıbım var. Bununla yuvarlak kesiyorum. Mümkün olduğu kadar birbirine yakın daireler keserseniz, bu bir çay bardağının hemen hemen ağzı kadar. Kenarlardan çıkan patates parçalarımı bir kere daha açacağız yağlı kağıt üstünde. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Onlardan da yapacağız. O yüzden çok kenarlara doğru gitmiyorum. Şöyle. Buradan çıkar mı? Çıktı valla. Hop. Hop. Süper oldu. Şöyle dairelerimi kesiyorum. Şimdi bunların kenarlarını çıkardıktan sonra patateslerin gözlerini ve ağzını yapacağız. Patateslerimi fırın tepsime dizdim. Şimdi her birinden gözler çıkartıyorum. Bir pipet yardımıyla şöyle hop hop iki göz yaptım. Yine bunları devam ettikten sonra da bir kaşıkla, tatlı kaşığıyla her birine gülen, ağlayan ağızlar yapacağız. Şimdi de ağızlarını yapalım. Bir tatlı kaşığıyla gülensurat. Ben hepsi gülsün istiyorum. Çocuklarımızın hepsi gülsün, hiçbiri ağlamasın. O yüzden hiç somurtan surat yapmayacağım. Hepsini gülen surat yapacağım. Arada bir kaşığınızı suya batırırsınız. İçinde patates kalıntıları oluyor. Onlar yapışabiliyor. Veya yıkayıp, ben mesela şimdi yıkayacağım. Şeklinin bozulmasını istemiyorum. Yıkayıp tekrar devam edebilirsiniz. Gülen suratlarım tamamlandı. Şimdi biraz zeytinyağım var ve fırçam var. Bununla her birinin üzerinden güzelce zeytinyağıyla geçiyorum. Gülen suratlarım zeytinyağıyla yağladım hepsini. Fırına gönderdim. 200 derece fırında üzerleri hafif pembeleşene kadar pişecekler.